Şimdi harcırah kanununda memuriyet mahalli dışında görevlendirilen memur için harcırah ödenmesini mecburi kılan maddeler söz konusudur. Buna rağmen işte bazen idari işlemlerde görmekteyiz, harcırahsız ve yolluksuz denilerek işlem yapılmaktadır. Fakat bu kesinlikle hukuka aykırıdır. Bu şekilde hazırlanan idari işlemlere karşı da idare mahkemelerinde iptal tam yargı davası durumuna göre açılmaktadır. İşlemin iptali ve dava tarihinden itibaren ödenmeyen miktarın yasal faiz ile ödenmesi istenmektedir. Mahkemeden beklenen bu doğrultuda karar işlemin iptaliyle birlikte dava tarihinden itibaren yasal faiziyle ödenmeyen harcırahın ödenmesidir. Yani süreyi burada kaçırmamak çok önemlidir. Biliyorsunuz idari yargıda işte 30 günlük, 60 günlük vesaire süreler, bunlar çok önemlidir. İdareye başvuru süresi, idarenin açık reddi, zımni reddi, akabinde dava açma süresi, bekleme sürelerinin idari yargılama usul kanununda kontrolünün sağlanıp bunlara dikkat edilmesi çok mühimdir. Kendinize iyi bakın.